Bunlar çok da kötü değil galiba. O fotoğraf ne oğlum öyle?
Ben bunları vururum gibi geliyor bana.
Ananı sikeyim.
Bir tane sağ. Orta.
Deagle biraz sıkıntı olacak gibi. Map
Sağ var sağ. Lan Allah. Sağdaki low.
Well, take it.
mermim gidecek artık inşallah ya. Ananı bacını. Ha?
Helal.
Oğlum gitmiyor lan.
Benim pingim var da.
Bir yemek yiyemedim ya.
Bilmiyorum. Sağ. Nice.
Siz vuruyorsunuz, ben body'den alıyorum adamları.
İki sol.
Bir sağ. Sağdaki low. Öldü mü? Oyunum dondu. Oyunum dondu. Okey. Sağdakini vurdunuz mu? Sol bir.
Oğlum önümde duran adamı vuramıyorum.
Low biri. Biri low. Low olmayabilir ya. Bilmiyorum. Dondu oyunum, göremedim.
Vurdum, ölmedi.
Sağda. Beko sağında. Dur dur, Beko vuracak onu. Değilmiş.
2 mid var.
North öldü.
Bir tane daha var. 2 7 orta. Bu ne oğlum? Klon fiyat.
Deagle güzel bence ya. Sağ pushluyor, sağ pushluyor.
Sol da geldi.
Ah, vuramadım.
Sağ öldü, sol mu geldi?
Oğlum headshot atacaksınız ya. Body ayıp oluyor. Bak bir tane almışım da rushladı diye. Yoksa biliyorsun.
Aha.
Sol sol sol.
Oy. Sağ. Sağ.
Ay.
Sağ diz çöktürünce bana.
Turuncunun resmi çok güzelmiş. Öldürmeye kıyamıyorum.
Sağ pushluyor. Sağ iki, sağ iki.
İki sağ, son iki sağ.
<laughs> Adamlar deliriyor. Rushlıyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Büyük ihtimal.
Oğlum onlar da rushlıyor sanki.
Orta.
Onlar ama dengesiz salak gibi rushlıyor.
Ay tam bir canım 99 vurdu adam bana. Öldüm. Sol rush, sol rush. Orta da rush. Geçmiş olsun.
Ya amına koyayım. Bıçak mı o?
<laughs> İyi, bıçak yedi sandım ya.
Sol 2. Ay bu da iyiymiş ha.
Oy, karbon attım zannettim lan. Arka arkaya.
Oyunum dondu, oyunum dondu. Neredeyim?
Bu adam vuramadı la. Önünde duruyordun adamın.
Allah beni vuramaz.
Kanka adamların fotoğrafları kendi fotoğrafları.
<laughs> Hemen bakayım kendim.
O zaman adam olmuyorlar kanka.
Senden daha adamlar lan.
Beyler orta rushlıyor.
Fark ettim.
Zıplamam lazımdı.
Ya oğlum.
O iki sol.
Nevşehir neredeydi lan?
Sol bir öldü. Bir tane de orta sol arası. Sol.
Ortada var. Geber amına koyacağım.
Low olması lazım. 24. Nice.
Ondan ben asist aldım ha, bak sen de almadın Akko, haberin olsun.
24 dedim ya kanka. Sağda bir tane daha var. Artık yok.
<laughs>
Tamamen şeye giriyor.
Karambol en iyi okuyan kazanır kanka. Ay bir sağ bir sol.
Iy, hepsine de headshot attım, hepsine de.
Nice.
Kanka silahım yok. Silahım yok. Elime silah gelmedi.
Var oğlum ikiye bas.
Tamam yere düşmüş.
Lan oğlum adam orta gelmiş. 54. Sol geldi.
Aman en pau ama. Sol 2.
Bir tane de sağ.
2'ye 1'e 2 1'e düşürün ya.
Orta var, orta var, orta var. Gel gel sıkıştırak.
Ananı head yedim.
Tektim.
Bizim ölümde herhalde.
Aa öldü sandım lan. Aha! 51. Öldü diye bıraktıydım oğlum ben orada ya.
Aha pencereme bir şey çarptı. Mermilermiş Hakan'ınki.
Orta. Sağ.
Ya.
<laughs> Ekranımda teker teker yıkıldınız yere.
Oy.
Bak beni Ferugan öldürürse sorun yok.
Oyunum dondu, oyunum dondu. Neredeyim? Adam üstte.
Ya yeter oğlum yeter ya.
Üst low.
Vurdum ölmedi. 54 vurdum oğlum, nasıl o?
Kaç vurdun?
54.
Ben de 51 vurdum kanka.
Acaba farklı adamlar mı?
Tecavüz edem gelin. Neymiş bu?
Benim de oyunumda lan onlar.
Biri bayağı low.
Ben yedim gene bir tane.
Biri 47, biri 40. İki sol, iki rush.
Bıçak yememek için köşeye kaçıyordu. <laughs>
Oğlum adamlar cümbek atıyor lan. Alo. Sol var. Oğlum biz üçü aynı yerde, orta sol.
Ya bıçak yersem küfür basarım.
Oğlum üçü birden üzerime doğru koştu. Ne yapacağımı şaşırdım.
Biri sağdaydı lan.
Agresif oynayak. Rushlayak ya aynı yerden.
Sağ rushladı herhalde. Solu vurdunuz mu?
Ondan daha sesli alacağım.
Şuna bak, birini kesiyorum.
Beyler birinin üstüne yoğunlaşalım. 2'ye 1 spamlanıyorlar ya. Birinin üstüne yoğunlaşalım.
İkiniz yoğunlaşın, ben tekim ben.
Sağa gel. Sağa gel.
Oğlum adamlar bana dediğini yaptı ya. Bir sol bir orta.
Onun canı çok az.
<laughs>
Oğlum adamı kaybettim lan. Önümde adam vardı.
Furkan koşarak bir yalan attı.
<laughs>
Mermiyi daha attı. Taştaki öldü. Tam kill aynen kanki. Çok iyisin. Orta.
Bu taktik işte abi bak.
Size bir şey diyeyim mi? Göstermeyin. Adamlar gelsin. Sol. Arkan.
Onun sikeyim.
Sağ var.
42. Zıplaya zıplaya oynayın la, dek getiremiyorlar.
Sağdakini biliyordum da.
<laughs> Zıplaya zıplaya oynayın kanka. <laughs>
Oğlum 2'ye 1 düşürme taktiği işe yarıyor aslında.
Sol yakın, sol yakın.
Oğlum soldaki rushlamış. Bir tane daha var.
Sen.
Solda bir tane daha. Helal. 2'ye 1'siniz.
Furkan gel araçlayacak. 1, 2, 3.
Koş Furkan. Helal.
Niye koşayım oğlum buradan bam diye böyle bir tane.
Hako.